Merhabalar, ben Pırıl. Bugün lastik yardımıyla başlangıç düzeyi egzersizler yapacağız. Lastik benim çok sevdiğim bir yardımcı ekipman. Çok hafif olduğu için yanımızda her yere taşıyabiliyoruz. Bütün vücut egzersizlerinde bazen yardım ediyor hareketi yapmamıza, bazen bizim için zorlaştırıyor. Bugün Derya ve Canan bize eşlik edecekler. Daha önce heryeredepilates.com'da izlemiş olduğunuz temel prensipleri bütün egzersizlere ekleyeceğiz. Şimdi isterseniz hemen nefesi, kürek kemiklerimizin hareketini, omurgamızın ve boynumuzun hareketini hatırlayıp başlayalım. Lastiğimizi kürek kemiklerimizin arkasından dolaştırıyoruz. Koltuk altlarımızdan yakalıyoruz. Arkamızda hayali bir duvar var. Önce başım duvardan ayrılmaya başlıyor. Ellerimi bacaklarımın önüne alabilirim. Bütün omurgayla ileri uzuyorum ve sadece kuyruk sokumum duvarda kalıyor. Biraz lastiği geriye doğru genişletmeyi düşünebiliriz. Güzel bir nefes alıyorum, göğüs kafesim açılıyor. Ve verdiğim nefesle belki göbek deliğimin biraz içeriye doğru hareket ettiğini hissedeceğim. İki nefes daha bekliyorum. Güzel bir nefes alıyorum ve ağızdan bütün nefesi veriyorum. Verdiğim nefesle aşağıdan yukarıya omurlarımı tek tek üst üste dizerek doğruluyorum. Çok güzel. Bacaklarınız daha rahatsa önümüze çapraz koyabiliriz ya da bu şekilde devam edebiliriz. Lastikteki direnci biraz arttırıyorum. Kollarımı öne doğru uzatıyorum. Çok güzel. Şimdi kürek kemiklerim omuzlarımı hareket ettiriyordu. Her yöne hareketini hatırlayalım. Biraz ileriye, yukarıya, aşağıya. Sırtımızda kürek kemiğimizi saran kasları biraz hissetmek istiyoruz. İki daire daha. Her bir dairede bir nefesi tamamlayalım. Ve ters tarafa. Nefesle birlikte kocaman kürek kemiklerimin hareketini hatırlıyorum. Son 3 dairem. Çok güzel. Şimdi arkada birbirine paralel kürek kemiklerimi sabitleyip kol daireleriyle devam ediyorum. Çok güzel. 2, 3, 4 ve son daire ters tarafa. Her verdiğiniz nefeste yine derin karın kaslarını aktive etmeyi hatırlayabiliriz. Şu an omuz çevresini belki içeriden daha derin kasları biraz hissediyoruz. Şimdi lastiğin yerini hiç bozmadan kızmış kedi pozuna geçeceğiz. Ellerin ve dizlerin üstündeyiz. Lastik yine arkada kürek kemiklerimizin etrafında kalıyor.
Kalçam tam dizlerimin üstünde, el bileklerim omuzlarımın altında. Uzun omurgam doğalda doğal kıvrımlarıyla başlıyorum. Verdiğim nefesle kuyruk sokumuyla başlatıyorum hareketimi. Ve daha çok bel bölgemi tavana doğru iyice açıyorum. Yine lastiğe doğru nefes almayı düşünebiliriz. Güzel bir nefes alıyorum burundan. Ve ağızdan verdiğim nefeste kuyruk sokumundan başın tepesine uzayarak tekrar doğalı buluyorum. Bir nefes alıp bekliyorum. Verdiğim nefeste kalçayı geriye doğru çevirmeye başlıyorum. Bel baskı pozisyonu gibi düşünebilirsiniz hareketin başlangıcını. Güzel bir nefes alıyorum. Üç boyutlu göğüs kafesim açılıyor ve verdiğim nefeste aktif karın kaslarım uzuyorum. Boynum sırtımı takip ediyor ve son kez. Çok güzel. Bir nefes aldık ve verdiğimiz nefesle doğala dönüyoruz. Oturarak doğrulalım. Lastiğimizi bir sonraki egzersiz için uzun, açık bir şekilde yere seriyoruz. Hemen boyun omurlarımızı hatırlayacağız. Sonra biraz karın çalışacağız. Omurgam lastiğin üstünde kalacak şekilde yerleşiyorum. Ayak tabanlarım, oturma kemiklerinizi hizalayabilirsiniz. Güzelce yere basıyor. Çok güzel. Burada bakışlarla hareketi başlatıyoruz. Bakışlar yavaş yavaş dizlere doğru kayıyor. Arkada ensenizin biraz uzadığını hissedeceğiz. Lastiği birazdan alıyoruz. Bir üç tane sadece bu ensedeki uzamayı hissediyorum ve tekrar bakışlar tavana dönüyor. Çenemi göğsüme yaklaştırmama hiç gerek yok. Bu onay verir gibi çok küçük bir hareket ve başın tepesinden lastiğimizi yakalayabiliriz. Başımızın ağırlığını lastik taşıyacak, üst vücudumun ağırlığını karın kaslarına taşıtıyorum. Güzel bir nefes alıp onay verdim. Aynı şekilde verdiğim nefesle göğüs kafesim kayarak kalçama doğru yaklaşıyor. Çok güzel. Burada sırta doğru bir nefes alıp bekliyorum ve verdiğim nefesle yavaşça yatıyorum.